Herkese tekrardan merhabalar. TradeMatik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber şöyle genel bir çalışma yapmak istiyorum. Hem aracı kurum çalışmalarını göz atacağız, hem teknik çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. Ee, hem de özellikle sekiz tane hissenin e, tek bir analizini sizlerle buluşturmak istedim. Son dönemlerde yine çalışmalarımızda bir aksama oldu iş durumumdan dolayı. O yüzden şöyle tek bir videoda hem genel piyasayla ilgili konuşmak istiyorum, hem de sırasıyla MİATK, YEOTK, SASA, ASTOR, TABGD, REEDER Enerji, Avrupa Gayrimenkul ve en sonunda KLSER'in e, hem teknik hem aracı kurum çalışmasıyla videomuzu bitirmek istiyorum. Bu sırayı takip ederek istediğiniz hissenin çalışmalarını inceleyebilirsiniz. Ee, hiç beklemeden, atlamadan. Hatta atlayarak bunu yapabilirsiniz. Şimdi hiç zaman kaybetmeden istediğiniz hissenin çalışmasını izleyebilirsiniz. Şimdi öncelikle genel endeksle ilgili beklentilerimizin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Baktığımız zaman da şu testere piyasasının aynısını daha önceki dönemlerde de rallilerden sonra gerçekleştiğini gördük. Bir küçük düzeltme, şuradaki düzeltmeyle şu anda yaşadığımız düzeltmenin, şöyle indikatörü kapatalım. Her şeyi bir kapatalım. Ne kadar benzer olduğunu görebilmekteyiz. Bu anlamda da şurada çizimimizi açtığımız zaman da bir düşen trendimiz vardı. Bu düşen trendde şu anda pozitif bir kırılım var. Kırılımın pullback'i de gerçekleşti. Bugünkü hareketlerle beraber de bizim Fibonacci seviyelerimiz direnç anlamında da çalışmaya devam ediyor. seksen sekiz bin doksan üç seviyesi şu anda önemli bir direnç noktası. Bu seviye üstündeki kapanışla beraber sekiz bin iki yüz yirmi üç hareketi kısa vadede bizlere e, gösterecektir diyelim. E, borsa ile ilgili genel düşüncemiz daha teferruatlı bir şekilde anlattığımız videolar mevcut. Özellikle dolar bazlı bizim grafik beklentimiz var. Şu an ancak şu döngü yeni bir rally öncesindeki hazırlığın çok büyük bir örneği olarak karşımıza çıkıyor. Ekonominin de bu şekilde ilerlediğini, güzel ilerlediğini gördüğümüz zamanda da E, beklentilerimizin desteklendiğini de bu şekilde görebilmekteyiz. Şimdi öncelikle MIATK'e bir bakalım. M I A Teknoloji'deki son durum baktığımız zamanda da e, son dönemde birazcık e, yine bir kap haberi düştü. E, patronların borsa dışındaki paylarının satışıyla ilgili baktığımız zamanda da bu haber etkisiyle beraber özellikle bir sat dönüşümü gerçekleşmiş oldu ki son iki gündür de zaten zorlanıyordu. Ve bakıldığı zaman da bugün yukarı yönlü bir tepki hareketi gerçekleştirmeye çalıştı. O da başarılı olamadı. Ancak yine de şuradaki dip hareketiyle beraber yukarı yönlü ciddi bir çıkış zaten beklemiyorduk. Bu bir tepkiydi. Burada güç toplanma, toplama evresine geçeceğini M I A Teknoloji'nin öngörmekteydik zaten. Peki kim almış, kim satmış? Alıcı tarafta Q N B Finansbank Vakıf BOFA'nın olduğunu görebilmekteyiz. Yüzdesel E, oranları yakın. Maliyet BOFA'nın tabii ki daha düşük olacak. Hiç şaşırmıyorum artık. E, bakıldığı zaman da satıcı kurumlara Deniz Bankası, İş Bankası, Ak Bankası, Osmanlı Oyak. Deniz Bankası aldıklarını birazcık bugün vermiş gibi gözükmekte. M I A Teknoloji için destek noktası olarak otuz iki kırk, direnç noktası olarak otuz altı otuz bir seviyesini takip ediyoruz. Hiç vakit kaybetmeyelim, Y E O Teknoloji'ye geçelim. Burada da ciddi bir ivmeli yukarı yönlü çıkış hareketi gerçekleşmişti. Özellikle Y E O Teknoloji'nin yatırım haberleri vesairesiyle beraber, e, yukarı yönlü hareketini izlemiş olduk. Burada bizim takip ettiğimiz çok önemli göstergeler vardı biliyorsunuz. Özellikle trend göstergeleri olarak Ichimoku bulutu. Buradan bir geri dönüş aldığını görebilmekteyiz. Bu geri dönüşler neticesinde de bakın temaslarla beraber direnç olarak çok güzel çalışmış. Aşağı yönlü şöyle bir düzeltme hareketine girmiş oldu ki dokuz Ocak'ta on Ocak'ta yapmış olduğumuz çalışmalarda da zaten bir düzeltme hareketi beklentimiz mevcut bir şekilde vardı. O harekette neticelenmiş oldu bu şekilde bakıldığı zamanda. Aşağı yönlü hareketliliklerde iki yüz on lira destek noktasıydı. Aşağısında bir kırılım var. Bu kırılımla beraber yani takip edebileceğimiz iki yüz üç iki yüz dört liralar bu dönemde hafta devamında destek noktası olarak takip edebileceğimiz seviyeler şekilde şeklinde karşımıza çıkıyor. Diyelim onun dışında da hemen kim almış kim satmış ona bir göz atalım. Şu şekilde hemen kodumuzu yazarak şirketimize bakalım. Şimdi günlük olarak bakıyoruz. Günlükte Deniz Bankası, Vakıf Bankası, Osmanlı Ünlü ve İş Yatırım alım tarafında maliyetlenen ilk beş kurum. Özellikle Deniz Bank'ın bu anlamda mal topladığını iki yüz on bir iki yüz on iki lira maliyette görebilmekteyiz. Ancak satıcı tarafta da Ziraat başı çeken kurum olarak karşımıza çıkıyor. Birazcık daha küçük yatırımcının olduğu kurumdur Ziraat Bankası. A bir Kapital, T E P, Halk ve Tacirler şeklinde bir ilerleyiş bugün E, Y E O Teknoloji'de gerçekleşmiş. Peki Sasa'daki durum nedir? Hemen Sasa'ya geçelim. Sasa'da da şöyle bir e, düşüş hareketlerini vesairesini her şeyini konuştuk. Şu anda günlük periyoda tekrardan dönecek olursak bu şekilde bakın tepki hareketleri verme e, çabasının olduğunu görüyoruz. Bu çabayla beraber de özellikle karşısına çıkan ortalama yine bahsettiğimiz gibi beş günlük harekette ortalama oluyor arkadaşlar. Bakıldığı zaman da beş günlüğün üstünde bir mum kapanışı pozitif anlamda görebildiğimiz anda kısa vadeli biraz olsun hareketleneceğini, bir momentum kazanacağını söyleyebiliriz. SASA tarafındaki duruma e, bu şekilde baktığımız zaman da destek noktası da otuz dört nokta elli iki seviyesi olarak karşımıza çıkmakta. Peki hemen şu şekilde SASA Polyester'in bir aracı kurum dağılımına bakalım. Bugün alım tarafında Bank of America'nın olduğunu görüyoruz. Bir önceki videoda da Bank of America BOFA vardı. otuz beş nokta on altı lira maliyetle beraber bugün e, mal aldığını, bir milyon lotun üstüne mal aldığını görebiliyoruz. Devamlı İş Bankası, Ziraat Info ve Halk Bankası ile devam etmiş. Yatırım finansmanında karşıda e, bakıldığı zaman otuz dokuz nokta yirmi bir maliyette e, bir mal çıkartımı gerçek, otuz dört nokta altmış üç özür diliyorum, bir mal çıkartımı gerçekleşmiş oldu. Yani bir yerde BOFA, bir yerde yatırım finansman, birazcık danışıklı dövüş varmış gibi geliyor bana. Astor'a şu şekilde bakalım. Astor Enerji'de de şöyle bir genel perspektiften baktığımız zaman da şu dip hareketini oldukça konuşmuştuk. Buranın çok önemli bir destek noktası olduğunu söylemiştik. Bu destek noktasından da yukarı yönlü bir kalkışa geçti. Bir tepki hareketine geçmiş oldu. Bugün de güzel bir kapanış diyebileceğimiz seviyelerde yüz liranın üstüne tekrardan kendisini sabitledi. Tam da beklediğimiz, istediğimiz gibi ki direnç anlamında bizim aylardır takip ettiğimiz yüz dokuz nokta seksen seviyesinin temasla beraber düzeltme durumuna girdiğini de görebilmekteyiz. Yani destek noktası olarak da yirmi bir günlük ortalama çalışıyor şu anda. Daha ne olsun arkadaşlar. Bakıldığı zaman da bu seviyeler üstünde kapanışlarla beraber bir e, düzeltmesini gerçekleştirdiğini ve düzeltmeden sonra da tekrar direnç hareketine devamını e, yapma eğiliminde olduğunu Astor Enerji'nin görebilmekteyiz. Şöyle kim alıyor, kim satıyor ona da günlük olarak bir bakmış olalım. Bakıldığı zaman da Deniz Q M Finansbank, BOFA, A bir Kapital Piramit'in alım tarafında e, işlem gerçekleştirdiğini görüyoruz. İş Bankası, Garanti Ziraat, Ak ve T E B'in de satış tarafında e, olduğunu söyleyebiliriz. E, BOFA'nın maliyeti yüz beş lira, e, yüzde yedi, yüzde sekiz yani. Ben burada çok merak ettim. Ay başındaki görüntüsüyle beraber de bakmak istiyorum. BOFA ay başından beri satış tarafındaymış. Yavaş yavaş sattıklarını artık e, düşük fiyattan toplama gayretinde olduğunu söyleyebiliriz. yüz sekiz liradan bir maliyeti var satış tarafında, tam da tepelerden. Yani tepelerden şu baskı oluşturan kurumun kim olduğu da biraz olsun ortaya çıkmış oldu. Hiç de şaşırmadık. Tab Gıda ile devam edelim. Tab Gıda'da beklentimiz neyse arkadaşlar birebir şekilde gerçekleşti. E, bakıldığı zaman şu tepki hareketine aldanmayın. Şu yatayda şöyle bir hareket yapacağını, daha sonra basamak basamak yukarı yönlü bir hareket bekleyeceğimizden bahsetmiştik. Şu anda tam bizim dediğimiz durum gerçekleşmeye devam ediyor. Bakıldığı zamanda da bugünkü yükseliş güzel bir yükseliş, ancak hala o gücü tam olarak elinde bulundurduğunu Tab Gıda'nın söyleyebil-, söyleyemeyiz. Doldur, doş-, doldur boşalt hareketlerine devam etmesini ben bekliyorum bir süre daha. Şu Tab Gıda'nın Genel durumuna da, aracı kurum durumuna da bakalım. Satış tarafına bakın. Ee, maliyeti yüz yirmi üç nokta kırk dokuz olan BOFA yine karşımıza çıkıyor. En yüksek maliyetlilere bakıyorum ben. Ee, bakıldığı zaman da şu iğne ucunun en büyük sebebiyeti de yine ortaya çıkıyor. Her yerde BOFA var yani. Q M Finans Bank, Ziraat, A bir Kapital, Aktep alım tarafında işlemlerini gerçekleştirmiş. Genel anlamda da BOFA'nın yine burada da, da e, taşıyıcı rol üstlendiğini sizlere söyleyebilirim. Beklentimiz bu şekilde devam ediyor. Peki REEDER Teknoloji'ye baktığımız zaman da burada bir trend oluşumumuz vardı. Trendten güzel bir sekme hareketi gerçekleştirerek tekrardan pozitif e, duruma e, geçtiğini görebilmekteyiz. Al seviyesinin geldiğini görüyoruz. Şu an itibariyle bugün bir doji mumu çıkartmış. beş günlük hareketli ortalama şu anda önemli bir destek noktası olarak momentum desteği sağlıyor. yirmi dört nokta yirmi yedi bu anlamda önemli bir destek noktası olarak REEDER Teknoloji için tekrardan belirtebiliriz. Ancak buradaki en büyük engeli Ichimoku bulutu trend göstergemiz. Yani bakıldığı zaman da bir yirmi beş liranın üstündeki kalıcı kapanışlar REEDER Teknoloji için çok çok önemli olacaktır. Çok çok pozitif bir durum olacaktır. Bunu da belirtmiş olalım. Peki Reeder'da kim alıyor, kim satıyor? Bunlar da bizim için önemli. Şimdi bakıldığı zaman da Colendi çok fazla görmediğimiz bir kurum. Deniz, Tacirler, Ziraat ve Philip e, Kapital e, şeklinde ilerlemiş. Satıcı tarafta BOFA yine dikkatimi çekiyor. Ancak halk vakıf ağırlığı daha fazla. Küçük yatırımcı burada e, birazcık daha ön plandaymış bugün itibariyle özellikle. Ben burada da merakımı yenemeyerek ay başındaki genel, ay başından bu yana genel duruma bakmak istiyorum. BOFA tabii ki burada da e, göz önümüzde. Ee, özellikle yirmi dört nokta yetmiş altı maliyetiyle beraber tepedeki o direnci oluşturan, bu ay oluşturan kurum BOFA. Alım tarafında da bakıldığı zaman da birazcık Deniz'in e, negatif tarafta kaldığını görüyoruz maliyet anlamında, ancak e, özellikle tacirler, tacirlerin güzel bir alım maliyeti bulunuyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Tacirlerden bir kar satıcı, kar satıcı ay sonuna kadar gelir mi acaba? Bunu da hep beraber takip etmeye devam edeceğiz. Avrupa Gayrimenkul, Avrupa Kent Gayrimenkul'e bakalım. Burada da bir dip hareketi gerçekleşmesini söylemiştik. Gerçekleştikten sonra yukarı yönlü bir fiyat hareketliliğinde beş günlük ortalamayı takip ediyorduk ki çok da güzel aslında dipten yukarı yönlü bir fiyat hareketliliği yaşadı. Ancak tabii halka arz fiyatına daha gelmesine var. Şu şekilde Avrupa Gayrimenkul'ün, Avrupa Kent Gayrimenkul'ün de ee, Aracı kurum dağılımına bakmış olalım. Şöyle bakıldığı zamanda da bugün alımlarda BOFA'nın, Ak, Ak Bankası'nın ön planda olduğunu söyleyebilmekteyiz. A bir Kapital İş Gedik şeklinde ilerlemiş. Ee, satış tarafında da Deniz Filip, Yatırım Finansman, Garanti B B V A ve Trive, Gayrime, Trive Yatırım Ortaklığı bulunmakta. Ee, onun dışında şöyle dikkatimizi çeken bir unsur var mı? BOFA'nın maliyeti düşük kalmış. Dipten toplayıp ivmeyi kazandıran BOFA ile beraber Gedik Yatırım özellikle, ama Gedik'in de ağırlığı az. Ee, bu iki kurum bugün başlangıcı vermiş. Diğer kurumlarda destek çıkmış olarak gözüküyor şu anlık. Son olarak da KLSER'e bir bakalım. KLSER'de de şurada kısa vadede takip ettiğimiz bir ivme vardı ki burada ben KLSER'de şu şekilde saatlik periyottan da bakmak istiyorum. Güzel bir şekilde aslında iki yüzlük iki yüz e, hareketli iki yüz periyotluk hareketli ortalama üstüne yine bir çıkış çabası olduğunu gördük. Burada da aynı şekilde yirmi bir günlük hareketli ortalama üstünde bir kapanış gayretinin olduğunu söyleyebiliriz. Çok fazla doji mumu var. Günlük periyotta çok fazla doji mumu çıkarttığını görüyoruz. Burada hem bir silkeleme hareketi hem de hissenin kararsız olduğu göstergesi karşımıza çıkıyor. Bu noktada altmış beş lira üstündeki kapanışı olumlu olacaktır ve yetmiş hareket, yetmiş lira hareketini de beraberinde getirecektir. Burayı bu anlamda takip edebiliriz. altmış iki otuz seviyesi de destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Şu anlık burada da son olarak bir e, genel aracı kurum dağılımına bakalım. BOFA'nın maliyeti altmış dört kırk üç ile beraber bugün toplam yüzde otuz dört nokta yirmi sekizlik oranla alım tarafında işlem gerçekleştirdiğini görüyoruz. Sağ tarafta satış tarafında daha çok küçük e, yatırımcıların olduğunu söyleyebiliriz. E, yatırım finansmanında burada alım tarafında işlem gerçekleştirmiş. Kale Seramik tarafında bahsettiğim direnç seviyesi üstündeki kapanışla beraber yetmiş lira fiyat hareketliliğini dediğim gibi takip edebiliriz. Dedikten sonra da bu şekilde bir çalışma yapmak istedim arkadaşlar. Ee, bu bir seferliğe mahsustu. Bölüm bölüm çalışmalarımız gelmeye devam edecek. Onun dışında da bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.